Onunla sonra konuşacağım. Ama sana bir şey soracağım. Sen de kadın olmana rağmen başka bir kadının kalbini kırması için ona yardım mı ettin? Bu kadar kötü bir şey yapacağın hiç aklıma gelmezdi.
Majesteleri, ben size haksızlık ettim. Beni nasıl isterseniz öyle cezalandırın. Ama lütfen onu bırakın.
Yaptığı her şeyin sorumlusu bendim. Asıl ben suçluyum.
Yeter. Bana haksızlık ettiğini kabul ediyor musun? Söyle. Benim kalbimi kırma hakkını sana kim verdi? Sen beni gerçekten çok üzdün. Bunun cezasını çekeceksin.
Yapamazsın. Bak. Seni üzdüğümüzün farkındayım kraliçe. Ama Alaaddin ne kadar suçluysa ben daha çok suçluyum.
Alaaddin?
Tüccar Ali. Ama ismin ne önemi var ki? Ben aşka hiç inanmam. Ama siz çok güzelsiniz. Sizi gördüğüm andan itibaren aşkı hissetmeye başladım.
Sizinle evlenmeye hazırım. Güvenin bana. Sırlarınız benimle güvendedir.
Benimle tanıştığından beri bana türlü türlü yalan söyledin. Neden? Ne için?
Majesteleri, biz şu ana kadar size yalan söyledik. Ama bugün size gerçeği söyleyeceğiz. İtiraf etmemiz için izin var mı?
Benim adım Yasemin. Ve ben Bağdat Prensesiyim. Benim ülkemde büyük bir kar fırtınası oldu. Güneş doğmadığı için karlar erimiyor. İnsanlarımızın hepsi ölüm ve kalım arasında büyük bir mücadele veriyor.
Güneş fişeğini öğrenir öğrenmez Bağdat halkının iyiliği için hemen buraya koşup geldik. Ondan sonra burada neler yaşadığımızı siz de biliyorsunuz zaten. Kraliçem, başka şansımız yoktu. Yapmak zorundaydık.
Ya evlenmiş olsaydık? Ülkenizin iyiliği için aşkınızdan vaz mı geçecektiniz yani? Gerçek aşk sadece kalbe değil, gözlere de yansıyor. Ali'nin bana, yani Alaaddin'in bana evlenme teklif ettiği gün onun gözlerinde okumuştum. Neden benimle evlenmek istediğini anlamak istemiştim. Ama şimdi her şeyi anladım. Yaptığınızı öğrenince ikinizi de hırsızlıkla suçladım.
Ama bunun hiç farkında değildim. İkiniz de kalbimi çalmışsınız. Hayatım boyunca birçok prensesle tanıştım. Ama hiçbiri senin gibi sorumluluk sahibi ve iyiliksever değildi. Alkışı sonuna kadar hak ediyorsun sen. Aşkınız da öyle. Aşkınızın bizden sonraki gelecek nesillere örnek olacağına eminim. Bundan hiç şüphem yok. Gerçeği bana daha önce söyleseydiniz güneş fişeğini seve seve size verirdim. Neyse boş verin. Yaptığınız her şeyi affediyorum. İkiniz de gidebilirsiniz.
Sağ olun kraliçem.
Sağ olun.
İkiniz de ülkeniz için önemli bir şey yapıyorsunuz. Size sadece şunu söyleyebilirim. Arkadaşlarınız güneş fişeğini alarak gittiler.
Onlar bizim düşmanlarımız. Arkadaşımız değiller. Bağdat'a zarar vermenin peşindeler. Onları durdurmak için hemen gitmeliyiz.
Hmm. Sizi burada bırakıp gitmeleri ne kadar vefasız olduklarını gösteriyor. Ama siz burada kaldınız. Benim hayatımı kurtarmak için kendi hayatınızı riske attınız. O yüzden de size güneş fişeğinin gizli gücünü söyleyeceğim.
Gizli gücü mü?
Gizli gücünü mü?
Evet. Ondan sonra ikiniz de ülkenize dönebilirsiniz. Düğün kıyafetinle mi gitmeyi düşünüyorsun? Üstünü değiştirdiğin zaman görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.